What's up, Suki?
Kurarım Gebze, Görükle arası kontak. Bana ait değildi onlar, tabi hepsi de montaj. Tak tak bele glock, yaptık işleri full bingo. Bastım bro block, düşmanlara hediye dildo. Silahlar patlasın bırak, hepsi zaten korkak. Kurarım Kocaeli Bursa arası hep kontak. Bana ait değildi onlar, tabi hepsi de montaj. Kullanıyoruz çift hat, daralır gittikçe kadraj. Hiçbirinden ses yok, arkama döndüğümde fısıltı duymam. Bizim tarafta press bol, Notorius on job paketler tamam. Satmadık uyuşturucu, anneme ettirmedim bir kere bile küfür. Kafanda kurduğun şey sana göre fazla büyük. Bursa'da yüksek lig, Kocaeli'de O J biz. Korkumuz yok hiç, sesimiz gelmiyor tiz. Siktir et tutmasın şarkım, bu sadece ghetto için çaba. Telefonları açtım, orospu tutma beni lafa. Onlara vermedim yüz, feat için daha çok yalvar. Kırık değildi bizim kalpler, sadece sokaklar derdimi anlar. Silahlar patlasın bırak, hepsi zaten korkak. Kurarım Kocaeli Bursa arası hep kontak. Bana ait değildi onlar, tabi hepsi de montaj. Kullanıyoruz çift hat, daralır gittikçe kadraj. Onlara private önden. Sen eski sevgilini gönder, onu da sikmeden görmem. Anladın yani değil mi? Notorius on job baby. Birisi zanneder kendini lider, öbürü zaten kolpadır öğren. Buralarda adımız duyulmaz pek, haber verir bana gören. Aniden duyulur siren, topuk yapılmaz bize sadece friend. Kurtulurum denetimden, hapse girmem delir yetersizliğinden. Anladın yani değil mi? Notorius on job baby.